Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Robtoca.aysima. Bugün sizlere Roblox Flee the Facility'de nasıl oynanır onu göstereceğim. Hem Survivor modu hem de biz yani katil modunu göstereceğim. İlk önce arkadaşlar oyuna başlamadan önce bizi bir kulübede başlatıyor. Oradan çıkıyorsunuz ve burada haritalar kısmı var. 4 tane seçenek var. Eskiden 3 tane seçenek vardı ve istediğimiz haritanın şu taşa gelip oy verebiliyorsunuz. Bakın gördüğünüz gibi. Ve altlarındaki bu yazılar ise arkadaşlar bu haritaları kimlerin yaptığını söylüyor. Yandaki şeyler ticaret arkadaşlar, 15 levelden sonrasında girebiliyorsunuz. Ticaret biliyorsunuz ki trade gibi. Biz Survivor olduk. Seyirciyiz arkadaşlar. Öldüğümüz zaman biz birilerini görebiliyoruz. Menü ise arkadaşlar envanter bizim işte çekiçlerimiz, sonrasında bu ışıklarımızı gösteriyor. Dükkanda dediğim gibi satın alma. Canavar şansımız gösteriyor. İstersek arttırabiliyoruz. Sesi kapatmışsa arkadaşlar şöyle. Sesi kapatınca oyunun sesi değil, arka plan sesi gidiyor. Kredi satın al diyor yani. Burada coinsleri satın alabiliyoruz. Bağışta arkadaşlar bildiğiniz yani verebiliyoruz. Bu L yazan arkadaşlar şeydiyse arkadaşlar bizim levelimizin arttığını gösteriyor. Ben sesi birazcık açacağım. Bir kısa bakın şurada katil var gördüğünüz gibi. Bu buraya atlayacak. Ona dikkat. Katilin nereden geleceğini anlamak için arkadaşlar sese ihtiyacınız var. Bakın o geliyor. Bak, o gelirken sesi şey oluyor arkadaşlar. Anam anam buyurdum buyurdum. Evet. Bu şekilde vuruyorlar arkadaşlar. Kurtarırsınız inşallah. Arkadaşlar katil uzaklaştığı zaman bizim alttaki bu boşluk kısmı dolmaya başlıyor. Boşluk kısmı şu işaretlediğim kısma gelirse arkadaşlar biz Allah'tan vefat öyle. Yukarıdaki şey ise arkadaşlar bizim öldüğümüzün şeyi. Neyse öyle arkadaşlar. Yukarıda 4 böyle isimler var. Bu isimler arkadaşlar şöyle. Mesela Jabko Ars yanında sayı var. O da leveli gösteriyor arkadaşlar. Altında çok böyle beyaz göstermiş ise o da benim levelim. Siz de oyuna girdiğiniz zaman kendi levelinizi görüyorsunuz. Yani kendinizi görmeniz için arkadaşlar fosfor yapmış. Herkes de kendi ismi beyaz oluyor arkadaşlar. Bu oyunda böyle. Evet, şimdi buradan çıkalım.
Evet. Şimdi arkadaşlar bu harita şöyle. Katilin geleceği yerler şöyledir. Şu iki kapıdan gelir veya şurada bir yer var. Ya da oradan ya da şuradan ve şuradan gelir. Başka bir yerden gelemez. Onun haricinde biz her yerden gelebiliriz. Ventlerden de girebiliriz arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Hemen gidelim. Benim prosuzluğuma bakmayın arkadaşlar. Ben video çektiğim için size daha detaylı anlatmak için. Bir de bu beyaz kapının oraya hemen gidelim arkadaşlar. Siz bilgisayarı yapalım. Bu kapsüller ise arkadaşlar bizim ölmemizin, yani katil mesela bize biraz önceki turda gördüğünüz gibi bize vurdu. Kapsülün içine bırakıyor bizi. <laughs> Oha. Evet. Kapının arkasına saklanarak da kaçabilirsiniz. O da bir bilgi olsun benden. Bu kapının arkadaşlar bir yeri var. Bakın açınca böyle dümdüz gidiyorsunuz. Bu arada bilgisayarlar aynı yerde olmayabiliyor. Onu söyleyeyim. Herkese farklı. Tabi aynı yerlerde de oluyor. Olmayan tabii ki max yerler de var arkadaşlar. Mesela ekranda gördüğünüz yerde olmuyor. Ya da orada. Burada olmuyor yani. Aşağıdaki bu boşluk ise arkadaşlar bizim bilgisayarımızın tamamlama şeyi. Yuvarlak kısmı gelince arkadaşlar kırmızı çubuk beyaz geldiği zaman hemen E'ye basın. Bak gördüğünüz biraz önce öyle yapacaksınız. Son yoksa error veriyor arkadaşlar. O yüzden kız benim önüme kapıyı kapatıyor. Çok ayıp ya. Ana birisi ölmüş. Şimdi kurtarma vakti. Şimdi bu kız vurulsun. Evet gördüğünüz gibi <clears throat> işte böyle oluyor. Ay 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 ay. Ay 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 ay. <laughs> Evet bu şekildeydi. Katilin beyaz ışığı ise arkadaşlar bize bir ipucu. Nasıl bir ipucu? Katilin geldiğini anlamamız için öyle bir beyaz ışığı veya ışığı, pardon arkadaşlar, sesi. Sesinden de anlayabilirsiniz. Şeyinden de <laughs> anlayabilirsiniz, ışığından. Bu bilgisayar sayılarını nereden anlayabilirsiniz? Yukarıda komutlar savundu veya sizde İngilizce ise arkadaşlar Computers Let's One diyor. Siz de eğer 5 kişi oynuyorsunuz arkadaşlar 5 tane bilgisayar veriyor. Eğer 3 kişiyseniz 4 veya 3 veriyor. Eğer 2 kişiyseniz 3 tane veriyor. Maksimum 3 arkadaşlar. Aslında 5.
Ama eğer 3 kişiyseniz arkadaşlar, pardon 2 kişiyseniz 3 veriyor. Ve 5'ten fazla yani ekstra bilgisayarlar da olabiliyor arkadaşlar. Neden? Çünkü bazen beastler, yani isim neydi onun? Katillerin şey yapması var. Bilgisayarları campleyebiliyorlar. Yani camp nedir? Arkadaşlar beklemek gibi bir şey. Mesela biz buradayız. Burada saklanıyoruz. Yani bizi buraya attı. Böyle bekleyerek bunlar bizi burada bekliyor. Birisi kurtarır diye. O yüzden eğer ekstra bilgisayar varsa dediğim gibi bakın burada bir tane ekstradan bir bilgisayar var. Onu hemen yapalım. Ve arkadaşlar kaçmanız için bir deneyim kullanın diyor arkadaşlar. Ve tüm bilgisayarlar bitti. Size iki tane, maksimum iki tane çıkış var arkadaşlar. Veya orada veya oradadır. Nasıl mı? Arkadaşlar farklı farklı haritalar var. Bilgisayar bitti. O çıkış kapılarından görebilirsiniz zaten. Ama bazı haritalar öyle bir kötü yani. Bu arada siz kimsenin önüne kapıyı kapatmayın. Çok ayıp bir şey arkadaşlar. Ama katil gelirken öyle yani. Evet. Ben kontrol edeyim ve biz salınca geri geleyim. Evet, biz de hemen kaçalım. Kaçtık. O zaman katil olma zamanı. Ve arkadaşlar size bir şey daha söyleyeceğim. Burada zaten oyunda nasıl yapacağınızı da gösteriyor. Yani bazı insanlar şey vuruyor ama hala da işte şey yapmıyor, yapamıyorlar. Bir de oyuna ekstra bir şey daha eklendi. O da çift zıplama. İki kere zıplıyorsunuz. O da çift zıplama veriyor. Size bir şey daha vereceğim arkadaşlar. Eğer bir şey alacaksınız. Mesela bunu almak istiyorum. Yukarıda teklif var. Ocağın 31'inde 2024 yılında arkadaşlar bu eşya son eriyormuş. Öyle yukarıdan anlayabilirsiniz. O zaman ben bir alayım. Evet, biz olduk arkadaşlar. Düzeldi. Şimdi evet arkadaşlar, şimdi gidiyorum. Bu öyle yapalım diyecekken bulduk. Neyse. Şimdi arkadaşlar mesela vurdunuz, tamam mı?
Bunun üzerine geliyorsunuz arkadaşlar, tıklıyorsunuz. Sonrasında ekranınızda böyle yuvarlak şeyler çıkıyor. Kapsül. Q'ya basarak hızlanabiliyorsunuz. Eğer koymak isterseniz E'ye basıyorsunuz. Sonrasında oyun bitiyor veya diğer kişileri yapıyorsunuz. Ben yapamadım çünkü insan yok. İnsan. Evet, Survivor. Bir de gameplay yapalım arkadaşlar. Evet, Survivor yapıyoruz. Şimdi bir bilgisayar alıyoruz. Dediğim gibi, eğittiğim gibi, yani öğrettiğim gibi yapıyoruz arkadaşlar.
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Neyse arkadaşlar, izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ben gameplay yapmayacağım şu anlık. Sizi çok seviyorum. Öptüm. Bay bay. Ve size inşallah yararlı olmuştur. Size gene <laughs> aynı sözler. Sizi çok seviyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atarsanız beni çok sevindirmiş olursunuz. Bu da benden bir kalp olsun. Ama yazamıyoruz işte. Şuradan, evet, gördüğünüz gibi. Sizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay. Ve Flee the Facility'nin gameplay'ini istiyorsanız yorumlarda buluşalım.